Şey mevzusu ne ya o hesabı ödeyemediğiniz falan vardı ya. Ha Neydi? üniversite. Aşkım onu sen anlasın sen çok daha yandın. Dur dur o anlasın. Şimdi üniversitemiz. o zamanlar üniversite 2'deyiz. Arkadaşız ama daha sevgili değiliz. Devam et. Aynen. Çıktık şimdi oturduk bir yere. Neon Pub'da orası önemli. Devam et tam karışık. Neyse 12'de KYK yatacak ki ona güveniyoruz. Hesaplara baktık daha para yatmamış ama. Sen tamam, sen anlatsana valla. Tamam devam et anlat. 12 oldu, 1 oldu. Kestik. Aşkım düzgün anlatır mısın bak o çaresizliği yaşayalım. O hissi var yani. İşte bu aldıkları dersin hep kayboluyor. Evet 12-1 oldu tekrar buyurun. 12'de para yatacak. Bunu biliyoruz. Kestik 12 oldu. KYK yatacak. Para değil. O önemli çünkü. Oraya atlama. Tekrar 12 birden. 12'de KYK yatacak. Neyse 11 buçuk gibi Bartu falan da geldi. Kestik. Tamam. 11 buçuk gibi Bartu geldi. Nerede bu senaryo nerede yazıyor? Göster bakayım bana. Ha? Yazıyor burada öyle bir şey? Yazmıyor. Bu ne ya? Nuri Bilge Ceylan gibi. Kaç çık. Çık ben anlatırım.